Merhabalar. Ben 40 senelik sigara içiciyim. Bunu söylemekten utanıyorum ama çok bırakmak istedim. Çok şeyler denedim. Aslında ben sigarayı seven biriyim. Çok severim. Benim en fazla bir saattir içmediğim, bir saat sonra yani şey gibi bir krize girme olayım oluyor ama Smile'le tanıştığımda bir deneyeyim dedim. Yani denemediğim bu kalmıştı. Gerçekten de yani bunu ancak belki yüz yüze gelirsek net öğrenebilirsiniz ama ben hiç sigarayı hatırlamadan günler geçirdim. Yani bu gerçekten inanılmaz bir şey. En azından benim için çok inanılmaz bir şey. Ve hatırlamadım sigarayı. Yani benim mümkün değil bir saat içinde sigara içmemem ve ben sigara içmiyorum. Şimdi kilolarımı vermeye geldim. İnşallah onda da başarılı olacağım ve size onu da göstereceğim. Çok teşekkür ediyorum Smile'e. Beni 40 senelik bir alışkanlığımdan ayırdılar. Hem üzücü ama hem de çok sevindirici bir şey bu. Teşekkür ediyorum.